Çalışma hayatıma satıcı olarak başladım ben. Ee, üniversiteleri Ankara'da okudum. Ee, sonra işte Ankara'da satış hayatına başladım. Ee, büyük firmalarda satıcıydım. Daha sonra satış müdürü oldum. Sonra Türkiye satış müdürü oldum bir sürü firmada. Ee, en sonda çalıştığım holdingde satın alma müdürüydüm artık. Ee, çok büyük meblağlarda alım yapıyorduk. Ee, işte benim e, çalıştığım firma e, Ankara'ya taşın, taşınacağım deyince biz İstanbul'da kalmak zorundaydık tabii. Ben kaldım işsiz. <laughs> Ondan sonra da ne iş yapayım, ne iş yapayım, ne iş yapayım? Ya başka bir yere girip yeniden çalışacaktım. E, artık elli yaşındayım. Bu saatten sonra e, kendi işimi yapabilir miyim diye de düşünüp duruyorum. Hani biz babadan e, ticaretçi değiliz. Annem babam da devlet memuru benim. E, İşte kardeşim o zaman dedi ki ya e-ticaret yapılıyor, işte yeni başladı bu işler, işte bak iyi gidiyor falan filan. Ben de inceledim. Daha sonra da kolay kolay Türkiye'de kimsenin yapmayacağı bir şey yaptım. Yani çok bayağı dört beş bin lira para verip bir eğitim satın aldım ben. O eğitimden sonra da yani o eğitimi de iyi aldım. Ee, öğreten çocuklar da çok sağlam çocuklardı. Ee, dolayısıyla ondan sonra da tabii çok çalıştım. Çok çalışmadan olmuyor bu işler. Yani sabahlara kadar çalışıyordum, öyle söyleyeyim. Yani ilk hatta ilk altı ay hiç uyku uyumadım neredeyse. Yani işi oturtmak için sıfırla başladım. Evet, yani çok düşük bir meblağ parayla başladım. Ee, şimdiki sermayemin yanında. Ama e, başarılı olduk. İnşallah daha iyi oluruz Dopigo'nun destekleriyle. Şirketimi bin, pardon, iki bin on yedi yılında kurdum. Ee, şirketi daha işte kurma aşamasındayken de Dopigo ile tanıştım. Daha ilk başlarında şirketi hemen kurar kurmaz nasıl yapacağım bu işi, kim bana yardımcı olacak diye düşünürken Dopigo'yu buldum. İnternet üzerinden yine araştırırken büyük çapta yapmak istiyordum zaten ben bu işi. Yani birkaç pazar yerinde birlikte çalışıp hepsini tek bir yerden görmek ve siparişleri tek bir yerden alıp faturayı da çok kolay kesmek istiyordum. Çünkü ileride hani büyürse işler zorlukta kal, zorluk çekmeyelim diye. Dopigo'nun yöneticileriyle tanıştım. Gittim yanlarına, konuştum onlarla. Uzun uzun bilgi aldım. Ondan sonra birkaç yerle daha görüştüm Dopigo gibi olan ama en sıcak Dopigo geldi bana. Ve anlaştım sonra kendileriyle. Sağ olsunlar bana iki buçuk sene oldu herhalde biz bu işe başlayalı. İşte sıfırdan başlamıştık. Şu an N on birde iki bin yirmi yılı kendi şeyimizde, bölümümüzde, bizim bölümümüz kişisel kozmetik, elektronik kişisel bakım malzemeleri, öyle söyleyeyim. Arkamda görünen ürünler. Yani kişisel bakımla alakalı elektronikte ne varsa biz onları satıyoruz. Yani büyük markaların ürünlerini satıyoruz. İşte Wahl, Braun, e, Philips, e, Moser e, gibi ürünlerin, e, markaların ürünlerini satıyoruz. E, biz kendi Bölümümüzde de yıl ikincisi olduk N on birde. İşte Trendyol'da yıl üçüncüsü olduk. Dolayısıyla hani sıralamaya girdik şu anda, öyle söyleyeyim. İki buçuk yılı içerisinde kendimize göre bayağı ilerledik. Şimdi de artık hani pandemi yüzünden karşımıza bir sürü sorunlar çıkıyor. Bu sorunları aşmak için de çözümler arıyoruz. Yine e-ticaret için de çözümler arıyoruz. Şimdi Dopigo burada bize çok faydalı oluyor. Nasıl faydalı oluyor? Hemen onları anlatayım. Hangi pazar yerinden gelirse gelsin bütün siparişlerimin hepsini tek bir ekranda görmemi sağlıyor. En kolay, en iyi yaptığı, yaptığımız iş, iş en çok kullandığımız ekran orası. Tek bir ekranın üzerinden fatura kesebiliyoruz. Tek bir ekranın üzerinde bütün kodlarını görebiliyoruz, kargo kodlarını. Dolayısıyla şimdi bizle beraber çalışan arkadaşlarım var. Onlar bile artık ben olmadığım zaman ekran başına oturup Dopigo'dan tek tek faturaları kesip kargo kodlarını çıkartıp aşağıda kargoları yapıp götürebiliyorlar. Artık benim olmama bile gerek kalmıyor Dopigo sayesinde. O kadar dikkate alıyorlar ki her söylediğimi sağ olsunlar. Bizim kendi WhatsApp hattımız var. WhatsApp'a ben ne yazarsam yazayım beş dakika içinde, bugüne kadar altı dakika olmadı. beş dakika içinde e, mutlaka cevap verirler ve bugüne kadar karşılaştığım hiçbir sorunla ilgilenmedikleri ve çözmedikleri de olmadı. Öyle söyleyeyim. Yani çok seviyorum onları. Bize çok yardımcı oluyorlar. Her işimizde de e, bizle beraberler her dakika. Yani hiç yalnız hissetmiyoruz kendimizi. Türkiye pazarında var olan en büyük e, dört pazar yeriyle direkt çalışıyorum. beş pazar yeriyle çalışıyorum. Kim bunlar? N on bir, Trendyol, hepsi burada. Amazon ve gitti gidiyor. İleride yani birkaç ay içinde buraya altıncı bir e, pazar yeri daha gelecek. O bizim kendi e, mağazamız olacak. Yani yine internet üzerinde bir mağaza açacağız. Otomatik Portakal zaten bizim e, sahip olduğumuz ve gerekli şeyler, sahip olduğumuz mağazaların ismi. E, ne kadar kalabalık olursa olsun her yerden gelen siparişleri tek bir yerde topluyor. Bana rapor veriyor. En güzeli o. Yani basit raporları anında Dopigo'dan alma şansım var. Mesela ay sonunda bütün satışlarımı ne kadar, her ürün ne kadar fiyattan satıldıysa tamamını Excel listesiyle indirip kar zarar hesabını kendim çok daha rahat yapabiliyorum üzerinde kısa zamanda. Birkaç saatte koca ayda ne kadar kar etmişim bulabiliyorum. Bu çok önemli bir şey. Yani kısacık bir zamanda kar mı etmişiz, zarar mı etmişiz, sene sonu hesaplarını görmeden görebiliyoruz, öğreniyoruz biz. Ee, bunun dışında Dopigo'nun bize verdiği raporlar var. Ee, onlar adet raporları veriyor. Hangi pazar yerinde kaç adet satılmış, işte hangi zaman diliminde satılmış, iadelerimizle ilgili raporlar veriyor. Ee, dolayısıyla benim bütün işimi görüyor. Ee, çok da yardımcı oluyor bana. Toplamda aylık dört bin dört bin beş yüz adet kargo çıkartıyoruz. Ama bizim ürünlerimiz pahalı, yani ucuz şeyler değil. Dolayısıyla yüksek ciro oluyor. Bütün ürünlerimiz bize faturalı gelir, faturalı çıkar.
E, o yüzden de hiç eksik bir şeyimiz olmuyor. E, devlet karşısında da hiç bizi utandıracak en ufak bir şey olmuyor bu yüzden. E, artırmaya çalışıyoruz. Şu an pandemi yüzünden e-ticarete, bütün dünyada e-ticaret bundan on sene sonra gel, yani e, geçen gün Çinli yetkililer açıklarlarken ben de dinledim. Bundan on sene sonra e-ticaretin bu duruma gelmesini düşünüyorlarmış pandemiden önce. Ama bu pandemi yüzünden on sene ileri gitti e-ticaret. Dolayısıyla e-ticarette olanlar ve bu sektörde olmayı düşünenler için söylüyorum. Hem Türkiye'de gidecek daha çok yer var, hem de bütün halk artık internetten alışveriş yapmaya yöneldiği için bizim için bu gelecek var. Yani sektörün önü açık, öyle söyleyeyim. İki kişilik ekibimiz var ama yani e, önümüzdeki sene bu zamanlar on kişiden aşağı olmayız diye düşünüyorum. Evet, öyle büyüyor yani işler. Benden fazla kullanan kimse yoktur. Ben ilk işe Dopigo ile başladığım için e, ve de hani hala kendi işinin başında olan bir patron olduğumdan Dopigo'nun her yerini, yani hani etinden sütünden faydalanılıyor derler ya, ben de her zaman üç tane Dopigo ekranı açıktır her zaman. Bir tane ekranda gelen siparişleri görürüz, faturaları keseriz. Diğer ekranda ciro nereye gidiyor onu görürüz canlı olarak. Bir diğer ekranda da adetlerimizi ve e, sepet ortalamasını görüyoruz. Yani sepet ortalamamız düşükse eğer diyoruz ki bugün pahalı mallar satılmıyor. Onlarda bir sıkıntı olmalı. Hemen gidip bakıyoruz. Bir sürü iş. Yani hemen onların fiyatlarını düzenliyoruz. Sepet ortalamasını yükseltmeye çalışıyoruz falan filan. Dolayısıyla birkaç yönden birlikte gidiyoruz. Dopigo'yu benim kadar çok kullanan yoktur o yüzden.